Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Kalp krizi insanoğlu için neden önemlidir?
Kalp krizi ülkemizde ve sanayileşmiş ülkelerde tanı ve tedavideki tüm gelişmelere rağmen halen en önemli sakatlık ve ölüm nedenidir. Kalp krizinden ölümlerin dünyadaki ölümlerin yüzde beşini, ani ölümlerin ise yüzde yetmiş beşini oluşturduğunu unutmayalım. Bilinen kalp krizlerinin belki birkaç katı sessiz kalp krizleri ve kalp krizlerinden ölümlerin neredeyse iki bölü üçü hastaneye ulaşamayan kalp krizleri de göz önüne alındığında insanoğlunun karşı karşıya kaldığı kalp krizi meydan okumasının nedenli kritik ve ciddi olduğu görülebilir. Gelişen anjiyografik teşhis, tedavi ve ilaç teknolojisi sayesinde bin dokuz yüz seksenlere kadar yüzde otuz otuz beş seviyesindeki hastane içi ölümler günümüzde yüzde on on beşlere gerilemiştir. Ama yine hatırlayalım ki hastaneye ulaşamayan sessiz kalp krizleri ve ani ölümler için böyle bir tedavi şansı hiç olamaz. Bundan dolayı kalp krizine karşı insanoğlunun savunulması stratejisinin hedefleri öncelikle ve mümkünse kalp krizinin hiç gerçekleşmemesi için tedbirlerin alınması ve kaçınılmaz bir şekilde gerçekleşen kalp krizi durumunda da hastayı en hızlı, en etkin, en güçlü tedaviye ulaştırılabilecek sağlık sistemi yapılandırılmasının oluşturulmasıdır.